Manisa'nın Turgutlu ilçesi Dalbahçe mahallesinde bugün saat yedi kırk beş sıralarında jandarma ekipleri tarafından gerçekleştirilen devriye esnasında durumundan şüphelenilen S E isimli şahsın yapılan kimlik kontrolünde göçmen kaçakçılığı yapma suçundan arandığı tespit edildi. Şahsın yapılan kaba üst aramasında cebinde dokuz milimetre çapında beş adet tabanca mermisi ele geçirilirken şahsın yakalandığı çevrede yapılan aramada çalılıkların arasına gizlenmiş bir adet on iki kalibre içerisinde yedi adet atıma dolu fişek bulunan ruhsatsız av tüfeği bulundu. Olayla ilgili Turgutlu Nöbetçi Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla şahsın evinde yapılan arama sonucunda bir adet dokuz milimetre çapında ruhsatsız tabanca ve bu tabancaya ait otuz üç adet dolu fişekle bir adet altmış beş milimetre çapında ruhsatsız tabanca ve bu tabancaya ait yirmi üç adet dolu fişek ele geçirildi. Olayla ilgili Turgutlu Nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda tahkikata başlanılırken S E jandarmadaki sorgusunun ardından Turgutlu Adliyesi'ne sevk edildi.